Değerli Trabzonlular, on üç Şubat iki bin yirmi dört Salı günü Erzincan ilimizin İliç ilçesinde Anagold maden işletmesine ait Çöpler Madeni'nde yaşanan toprak kayması sonucunda dokuz işçimiz göçük altında kalırken milyonlarca metreküp siyanürlü toprak ortalığa saçıldı. Hiç kuşkusuz bu facia, bu felaket bir ihmaller zincirinin ürünüdür. İhmallerin sorumlularını açığa çıkarıp yargılamak var iken Erzincanlı'nın memleketine sahip çıkma duygusunu ifade etmesine dahi tahammül edemediler. on beş gün süreyle basın açıklaması yapılmasını, yürüyüş hakkının kullanılmasını vali kararıyla yasakladılar. İşte biz bugün Trabzon'da, burası Trabzon değil sadece, aynı zamanda Erzincan'dır. Biz de Erzincanlıyız, İliçliyiz demek için toplandık. Değerli dostlar, yaşanan faciaya dair birçok soru sorulabilir. Bizler de buradan soruyoruz. Liç yığınının kaymaması için stabilite hesapları yapıldı mı? Hava durumu ve iklim değişikliğine dair gerekli önlemler alındı mı? Bölgenin depremsellik haritasına uyuldu mu? Kayma sonucunda ne kadarlık alanın etkileneceğine dair hesaplar yapıldı mı? Ve son olarak soruyoruz. Çıkarılan altından elde ettiğiniz kirli kar-, karlar, kaybettiğimiz muhtemel canlara, çevreye ve doğaya verilen zarara değdi mi? Biliyoruz ki bu sorular biz ısrarlı ve kararlı bir şekilde mücadele etmedikçe cevapsız kalacak. Bu katliama neden olanlar cezasızlıkla ödüllendirilmeye devam edilecektir.
Değerli Trabzonlular, madeni işleten Anagold şirketinin yüzde sekseni Kanadalı altın maden şirketi Alacak Gold'a ait. Geri kalan yüzde yirmisi ise Çalık grubuna ait Vidya Madencilik şirketine aittir. Söz konusu maden faaliyete geçtiği iki bin sekiz yılından bu yana birçok skandalla gündeme gelmiş ama her defasında iktidar tarafından kullanmıştır. Altın madeni açıldığı tarihten bu yana hukuksuz ÇED kararlarıyla büyütülüp genişletilerek adeta bölgeyi istila etmiştir. Erzincan İhancihane örneğinde olduğu üzere şirket iktidar tarafından dokunulmaz kılınmış, adeta dokunan yanmıştır. Uzun yıllardır bölgeyi zehirleyen maden tesisinde iki bin yirmi iki yılında yirmi ton siyanürlü solüsyon etrafa saçılmıştı. Bu olayın ardından şirkete on altı milyon ceza kesilmiş. Ancak aynı şirket biz emekçiler vergiler ve vergilere yapılan zamlar altında ezilirken toplam yedi nokta iki milyon dolar, o günün döviz kuruyla karşılığı yüz kırk milyon Türk lirası olan vergi affıyla ödüllendirilmişti. Üstelik maden şirketinin ruhsatının iptal edilmesine ilişkin dava henüz karara bağlanmamışken. Değerli dostlar, son olarak otuz bir Ekim iki bin yirmi iki tarihinde ilgili meslek odalarının uyarılarına rağmen maden şirketi kapasite artışına gitti. Söz konusu tesise deprem, su kaynakları ve nehirlerin korunması bakımından bilimsel gerçeklere aykırı olarak Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından nihai ÇED olumlu raporu verildi. Kararın altında imzası olan Murat Kurum o dönem Çevre ve Şehircilik Bakanı'ydı. Bugün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı. Kısacası dostlar, yine sorumluların ödüllendirildiği bir Türkiye manzarasıyla karşı karşıyayız. Bir başka üzerinde durmamız gereken nokta, İliç'te yaşanan facianın bölgede yaratacağı uzun erimli sonuçlar doğurabilecek ekolojik yıkımdır.
Altın madeni Fırat Nehri'ne oldukça yakın bir noktada bulunmaktadır. Siyanürlü toprak yığınının Fırat Nehri'ne ulaşması, Fırat Nehri'nin aktığı coğrafya boyunca zehirli kimyasalların yaşam alanlarını tehdit etmesi anlamına gelmektedir. Değerli Trabzonlular, değerli basın emekçileri, Soma, Ermenek, Amasra ve daha sayamayacağımız pek çok maden katliamı ve iş cinayeti. Manzara hiç değişmiyor. Kader ve fıtrat denilerek geçiştirilen her felaket bir sonrakinin kapısını aralıyor. Bizler sorumluları çok iyi biliyoruz. En başta şirkete bugüne kadar kol kanat geren, doğamızı, yaşam alanlarımızı yağlamasına izin veren, tüm uyarılara rağmen facianın gelişini izleyen, hukuksuz kapasite artışlarına izin verdiği yetmezmiş gibi şirketi vergi aflarıyla ödüllendiren A K P iktidarı bu felaketin baş sorumlusudur. Biz Trabzon'dan iktidara sesleniyoruz ve artık yeter diyoruz. Bundan ötesi yok. Talan edilmesine yol verilen, kar hırsına terk edilen topraklar bizim için rant alanı değil, memlekettir. Bir karar verecek ve tarafınızı seçeceksiniz. Ya bu zehir saçan siyanürlü altın madenini kapatacak, sorumluların yargılanmasını sağlayacaksınız ya da memleket toprağını sermayenin talanına, yabancı şirketlere peşçeke, peşkeş çeken bir iktidar olarak tarih önünde ve toplum vicdanında mahkum olacaksınız. Önünüzde duran seçenek açık ve nettir. Yaşanan felaketin sorumluları yargı karşısında hesap vermeli, tüm ÇED'ler iptal edilmeli, altın madeni derhal kapatılmalıdır. Bizler daha fazla kar hırsıyla topraklarımızı, doğamızı emperyalist şirketlere peşkeş çekenlerden hesap sormak durumundayız. Bu toprakların yerli ve yabancı sermaye tarafından talan edilmesine göz yumanların, emekçilerin canı, kanı üzerinden zenginleşenlerin asla peşini bırakmayacağız. Kamu çıkarlarından uzak, kaynakları, doğayı, halkı ve insanını esas almak yerine yandaşı koruyan mevcut yanlış politikalara karşı itirazlarımızı sürdürmeye, memleketimizi, dağlarımızı, topraklarımızı, sularımızı, yaşam alanlarımızı ne pahasına olursa olsun korumaya devam edeceğiz. Hepinizi saygıyla selamlıyoruz.